Bugün günlerden 1 Şubat. Cemolar çıktı yolda herhalde. Biz de gidiyoruz. Şermin Hanım'a bak. Gizem Hanım.
Ya işte.
Şermin Hanım. Sen. Ayşe Hanım. <laughs> Özgür Bey. Hadi gidelim. Evet, geldik. Nars Event.
Gelmek ister misin?
Hadi. Gidelim.
Yok yok, başlamadı daha. Çekim yapıyorlar.
Alayım. Hoş geldiniz efendim hepiniz. Oo! Artiste bak ya.
Tam artist ya.
İlayda Hanım.
İşte yani kız.
Evet efendim.
Ama.
Eksik değil, yalan söylüyor ya. Şaka yapıyor ya.
Aa, hoş geldin yenge.
<laughs> Cini
Ne bileyim ben.
Kolları niye yukarı kadar tuttun ya?
Ayıp ama ya.
Bir şey soracağım bak şimdi.
Kollere baksana.
<laughs>
Çok beyaz olmuş ya.
Kayınço, bugün 1 Şubat Dünya Başörtüsü Günüymüş. Bununla ilgili ne konuşacaksın?
Bayanlara hayırlı uğurlu olsun efendim.
Gerçekten 1 Şubat Dünya Başörtüsü Günüymüş.
Allah bana giymeyi nasip etmesin. Çünkü ben erkekim.
Şöyle etrafı çekeyim. Nişanımız birazdan başlıyor. Davetliler, misafirler gelmeye başladı. Siz ne düşünüyorsunuz efendim? <laughs> Atacağım. Bir şey diyecek misin?
Bunu başörtülü birilerine sormak lazım.
Aynen. Ayşe abla. Evet. Bugün Dünya 1 Şubat Dünya Başörtüler Günü'ymüş. Bugün anlam önemi hakkında.
Ne güzel bir şey söyledin.
Herkese nasip olsun.
Amin. Fıstık.
Hadi. Birine çağırıyor.
Ha. Buyurun efendim. Evet. Bir saniye, sesiniz gelmiyor.
Magazinci olarak mı görevlendirdiler?
Evet efendim.
Ha, iyi.
Ne yapıyorsunuz?
Oturuyoruz.
Bugün Fıstık.
Efendim.
Nasılsın? Yarın ablanın yanından ayırmıyorsun bakıyorum da. Ha?
Adem Bey bir daha çeker misin?
Tabii ki buyurun. Evet buyurun.
Bir daha sor.
Sen tanıyor musun bunu? Tanıyor musun? Kim bu?
Halil amca. Halil amca.
Göktuğ?
Göktuğ'un babası.
Göktuğ'un babası, evet. Bildi.
Adem Bey şu çizgiden beri geçmeyin lütfen.
Tamam, burası bizim masa, burası.
Kira ödüyorum ben buraya.
Burası Seferoğulları, burası Tellioğulları mı?
Biz neyiz enişte? Biz Tellioğullarıyız. Bunlarla bir voleybol maçı yapalım yazın. Evet efendim, fotoğraf çekiniyorlar. Dört kardeş. Evet, yenge de katıldı. Aha. Aha, adam da geldi. Anam. Ve yenge de son dakika koşa koşa yetişti. Evet, tren kalkıyor.
Hasretinle ben baktım durdum senin yollarına. Sensizlik bir ölüm sanki. Haykırsam göklere artık yanımda beni benden çok seven, dünyalar benim olsa yine de istemem.
Oo.
Yalnız sensin benim yüzümü güldüren. Bir rüzgar eser ayrılıklarla bizi.
Sen oynuyordun, niye oynamıyorsun? Ha, beraber oynayalım.
Mehmet enişte de iyi oynuyor ya.
Evet sevgili yayınlar, bu akşam bizim evde bir oyun gecesi var.
Vallahi
Baba!
Fatma abla yemin ederim adam güzel oynuyor ya.
Vallahi güzel oynuyor.
Oo bacanak.
Eniştem de iyi fazla geldi.
Ama var ya bacanak acayip oynuyor ha. Şş. Acayip oynuyor lan.
Enişte dans etsene. Dans etsene. Enişte.
İçinden geldi böyle.
Desene enişte, sen şu anda delileri bastı.
Kazım gel oynasana Allah aşkına. Bak Kazım oyna. Kazım gel. Yok Bir kere oyna bir kere bir kere.
Kazım oyna. Aa. Kazım vallahi çok güzel oynar bak. Görüyor musun?
Oynuyor oynuyor.
Nasıl yapıyor bak. Bak Kazım oynamasına bak bak. <laughs> Kazım vallahi güzel oynar bak. Popülerci adam abi.
Aynen. Böyle yan yan git böyle.
Muammer'e dans edeyim enişte. Kıskandım değil mi ha? Gireyim mi? Ay Muammer kıskandım sen kime verdin?
Dik oynarsan olur bak.
Gel. Sen kimin adamıyla oyun oynuyorsun?
Ya dur bırak ya.
Bizim evdekiler şaşırdı arkadaşlar. Kapatıyorum burada. <laughs>